Tartışmalarda her zaman kazanmanın 7 gizli yolu. Herkese merhaba. Motivasyon Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size öyle şeyler anlatacağım ki, duyduklarınız karşısında şaşıracaksınız. Tartışmalarda nasıl her zaman kazanan taraf olabileceğinizi, evet yanlış duymadınız, her zaman kazanan taraf olabileceğinizi gösterecek 7 gizli manipülasyon tekniğinden bahsedeceğim. Bu teknikler asırlar boyunca denenmiş, test edilmiş ve en önemlisi işe yaradığı kanıtlanmış yöntemlerdir. Doğru ellerde. Yani sizin ellerinizde bu teknikler adeta birer silaha dönüşecek. Karşınızdaki kişiyi nasıl yönlendireceğinizi, tartışmaları nasıl ustalıkla lehinize çevireceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız, insan zihninin derinliklerine, ikna sanatının karanlık ama bir o kadar da baştan çıkarıcı dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. 1. Çerçeveyi siz belirleyin. Manipülasyonun en etkili yollarından biri, tartışmanın çerçevesini daha en başından sizin belirlemenizdir. Tıpkı bir satranç oyununda olduğu gibi ilk hamleyi yapan siz olmalısınız. Karşınızdaki kişi sizin sunduğunuz bu çerçeve içinde hareket etmek zorunda kalır. Onu istediğiniz yöne doğru fark ettirmeden çekersiniz. Çerçeveyi belirlemek size psikolojik bir üstünlük sağlar. Tartışmayı daha başlamadan kazanmanızı kolaylaştırır. Unutmayın, insanlar bilinmeyenden korkarlar. Siz o bilinmeyeni kontrol ederseniz, korkulan değil, takip edilen olursunuz. 2. Karşı tarafı savunma pozisyonuna zorlayın. Tartışmalarda savunmada kalan kişi, tıpkı köşeye sıkıştırılmış bir av gibi çaresizdir. Genellikle kaybeden taraf olur. Neden mi? Çünkü savunmaya zorlanan bir kişi sürekli açıklama yapmak zorunda kalır. Açıklama yaparken daha fazla hata yapar, bocalar, terler, kendini huzursuz hisseder. Siz ise sakin bir şekilde onun hatalarını gözlemleyin. Sakın araya girmeyin. Bırakın o bataklığa kendisi saplansın. Ne kadar çok çırpınırsa o kadar derine batar. 3. İnsanların duygularını kendi lehinize kullanın. İnsanlar, kendilerini ne kadar zeki sanırlarsa sansınlar, gerçek şu ki genellikle mantıktan çok duygularıyla hareket ederler. İşte bu zaaflarını kullanarak tartışmaları lehinize çevirebilirsiniz. Karşınızdaki kişi mantıksal olarak haklı olduğunu düşünse bile duygusal argümanlar karşısında savunmasızdır. Unutmayın, bir insanın kalbine giden yol, mantık yolundan çok daha kısadır. Onlara haklı olduğunuzu değil, üstün olduğunuzu hissettirmeniz gerekir. Gözyaşları, öfke, kahkaha, bunların hepsi sizin silahlarınız olabilir.
4. Kendi yanlışlarınızı kabul ederek güçlenin. İnsanlar bir tartışmada genellikle kendi yanlışlarını gizlemeye çalışır. Sanki birer günahmış gibi. Ama siz tam tersini yapın. Küçük bir hatanızı kabul ederek daha büyük noktalarda haklıymış gibi görünebilirsiniz. Bu, karşı tarafın gardını düşürür. Sizi daha samimi, daha güvenilir bulmaya başlarlar. Unutmayın, en iyi yalancılar, yalanlarına biraz da olsa gerçek katarlar. 5. Karşı tarafın sözlerini çarpıtın ve kendi lehinize kullanın. Birinin ne söylediğinden çok, nasıl algılandığı önemlidir. İşte bu noktada bir illüzyonist gibi çalışmalısınız. Karşınızdakinin sözlerini kendi avantajınıza göre eğip bükebilirsiniz. Onun söylemek istediklerini değil, sizin duymak istediklerinizi duymalarını sağlamalısınız. Tartışmalarda bir kişinin sözlerini çarpıtarak kendi argümanınıza uyarlamak, onun söylediklerini sizin çıkarınıza olacak şekilde yeniden yorumlamaktır. Bunu yaparken dikkatli olun. Amacınız onu küçük düşürmek değil, kendi argümanınızı güçlendirmek olmalı. 6. Sahte uzmanlık kullanın. İnsanlar genellikle otoriteye güvenirler. Eğer bir konuda uzman gibi konuşursanız, insanlar size inanmaya daha yatkın olurlar. Kendinize güvenin, rahat olun ve bilginizle onları etkileyin. Psikolojik olarak insanlar akademik terimler, istatistikler ve kaynaklar verildiğinde söylenen şeye daha çok inanır. Unutmayın, önemli olan bilmek değil, bildiğini göstermektir. 7. Sessizliği ve gerginliği kullanın. Bazen en güçlü manipülasyon, hiçbir şey söylememektir. Sessizlik, karşınızdakini huzursuz eder, tedirgin eder ve hata yapmasına sebep olabilir. Tıpkı bir avcı gibi sabırla beklemelisiniz. Bir tartışmada, özellikle müzakerelerde, suskunluk güçlü bir silahtır. Karşı tarafı düşünmeye, kendi argümanlarını sorgulamaya iter. Bu da sizin lehinize çalışır. Evet dostlarım, bu 7 teknik sizi her tartışmada güçlü bir konuma getirir. Ancak dikkatli kullanmalısınız. İnsanları sürekli manipüle ederseniz, uzun vadede güven kaybedersiniz. Ve güven, bir kere kaybedildiğinde geri kazanması çok zordur. Eğer bu taktikleri doğru şekilde uygularsanız, artık her tartışmada avantajlı taraf siz olacaksınız. Ama unutmayın, en güçlü manipülasyon aslında insanları gerçekten ikna edebilmektir. Gerçekten etkili bir iletişimci olmak için manipülasyonu bir araç olarak değil, bir strateji olarak kullanmalısınız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, bilgi güçtür. Lütfen videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.